Merhaba, sağlık turizmi teşviklerinden 9. adımımız yurt dışı birim kira desteği. Sağlık turizmi faaliyetinde bulunan kurum ve kuruluşlar dünyanın herhangi bir ülkesinde ön tanı merkezi, muayenehane, birim açabiliyor. Yapmış olduğu harcamaların %60'ı devlet tarafından destekleniyor. Ticaret müşavirleriyle ilgili bildirimlerde bulunmak zorundayız. Başvuru yapıyoruz, birimi açıyoruz, sonra müşavirliğe gidip bizim bu konumda böyle bir birimimiz var, bu şekilde bir hizmet vermek istiyoruz deyip istişarede bulunuyorlar. Bizleri yani kurumlarını ziyaret etmelerini istiyorlar. Kendilerine aldırdıkları notlarla İhracatçı Birliği'ne yapmış oldukları harcamaları müracaatında bulunuyorlar. İhracatçı birlikleri müşavirliklerle yapacakları görüşme sonrası aldıkları onay sonrasında hesaplarına ödemeler geçiyor. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kuruluşlar yurt dışına açacakları muayenehaneler, konsültasyon ve ön tanı merkezleri için destek alabilir. Ancak paylaşımlı ofisler tamamen ticaret müşavirinin değerlendirmesine bağlı. Ön değerlendirmesini, görüşlerini İhracatçı Birliği'ne aktarıyor. İhracatçı Birliği'ndeki uzmanlarla yapmış oldukları görüşmeler sonrasında destek alınıp alınamayacağı paylaşımlı ofisler için sadece bu geçerli, belirlenmiş oluyor. Tüm bu detayları sizlere aktarabilmemiz için lütfen bizleri arayın.